Bazı çizgi filmler gerçekten de her yaşa hitap edebiliyor. Bunlardan biri de Gumball ve Darwin serisi. Bu çizgi film gerçekten de sürükleyici ve eğlenceli, ancak uzun bir seri. Ve eminim ki uzun bir seri olduğundan bu çizgi film hakkında bilmediğiniz bir sürü şey vardır. Hadi bunlara biraz yakından bakalım. Gumball multimedya formatı olması nedeniyle sıradan bir çizgi filmden daha fazla zaman alıyor. Ve bu nedenle bölümler arasındaki süre üç haftadan bir aya kadar uzayabiliyormuş. Gumball karakteri birçok dönüşüm geçirdi. Başlangıçta küçük bir mavi köpek olarak tasarlandı, daha sonra şanssız bir kara kediye çevrildi. Ve en sonunda ise hepimizin bildiği ve sevdiği mavi bir kedi oldu. Richard karakteri de ilk başlarda mavi bir köpek olarak düşünüldü. Biliyorum bunu hayal etmesi biraz zor çünkü hepimiz onu sevimli bir tavşan olarak hatırlıyoruz. Ancak bu karakter eğer tavşana dönüştürülmeseydi onu bu şekilde hatırlayacaktık. Mavi bir köpek olarak. Neyse. Anais, Richard ve Nicole karakterleri aslında çizgi filmin yaratıcısının kendi aile üyelerinin karikatürize edilmiş versiyonlarıdır. Gumball karakteri ise çizgi filmin yaratıcısının çocukluğunu yansıtan bir versiyonudur. Gumball ve Darwin'in yaratıcısı bu serinin başarılı olacağını en başından beri düşünmemiş. Ancak uluslararası alanda birçok ödül kazanmasıyla buna inanmış. Gumball vokal yeteneğine ve ukulele konusundaki becerisine rağmen hiçbir zaman okuldaki müzik dersinde başarılı olamadı. Hastaneler genelde çizgi filmlerde kullanılmaz. Ancak bu çizgi film bunun dışında kalıyor. Çünkü dizi içerisinde yer almış çoğu karakteri en az bir defa hastanede gördük. Ancak diğer tüm karakterlerden daha fazla hastaneye kaldırılan kişi kim derseniz Gumball'du. Çizgi filmde hastane olduğundan dolayı karakterlerimizin sağlığı ile ilgili bazı bilgileri de ister istemez biliyoruz. Bunlardan en sıra dışı olanı da Darwin'in tüylere karşı alerjisi olmasıydı. Eğer bu çizgi filmi izlediyseniz söylenen özgün şarkıları da duymuşsunuzdur. Bu şarkılar ne kadar sıra dışı olsa da bir o kadar da güzeldi aslında. Ve seri içerisinde elli taneden fazla orijinal şarkı var. Seri içerisinde oldukça büyük bir yer tutan Tina serideki sevilen karakterlerden biri. Ve bu karakterin tasarımı King Kong ve Jurassic Park'taki T-Rex karakterine dayanıyor. The G adlı bölüm Darwin'in pantolon giydiği tek bölümdür. Gumball ve Darwin'in çektiği Trendeki Timsahlar filmi aslında Uçaktaki Yılanlar filmine bir göndermedir. Gumball ismini ne kadar sevsek de aslında bu isim sadece takma bir isim. Karakterimizin gerçek ismi Zack ve bunu ondan uzun zaman sakladılar. Ancak en sonunda Gumball'un bu olayı öğrenmesiyle birlikte kişilik bozukluğu oluşmaya başladı. Ve bu yüzden ismini resmi bir şekilde Gumball diye değiştirdiler. Darwin, Watterson'ların sahip olduğu üçüncü Darwin adlı balıktır. Ayrıca Darwin karakteri aslında bir çocuğun arka bahçesinde gizlenmiş bir efsanevi yaratık olarak planlanmıştı. Ancak çizgi filmin yaratıcısı karakteri o kadar çok sevdi ki onu farklı bir şekilde kullanmak istedi. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.